Daha bunun gibi bir deposu daha var. Vallahi. Tabii. Biraz etmese bitti bu arada. Daha, daha da aldığı yüz elli yüz ton da.
Suluova çiftçilerinden Ömer Keskin. Bu sene iki yüz dekar soğan ektik. Ee, yaklaşık bin ton soğan elde ettik. bin ton soğanın e, hava şartlarından, piyasanın uygun olmamasından dolayı yaklaşık bir üç yüz tonu tarlada bıraktık. E, tarlada otuz kuruşa, yirmi beş kuruşa kadar düştü. Ve bu işçi maliyetini kurtarmadığından dolayı e, soğanın bir kısmını tarlada bıraktık. Geçen seneki gübreyi geçen seneki fiyatlardan aldığımız için ilaç fiyatlarını e, geçen sene soğan bin yüz bin iki yüz e, depoda daha sonra e, geri çekti. E, yalnız bu sene maliyetler daha çok arttı ama soğan yirmi beş kuruşa kadar düştü. Ve e, arazide mal kaldı. E, piyasa çok aşağı çekti. E, tarlada soğan çok kaldı. Yani iki katına çıktı maliyetimiz. Tamam mı? Soğanın da üçte biri bizim arazide kaldı. E, satışlar durdu. İhracat yok. E, nasıl olacak bilmiyorum. Biz devletimizden artık ihracatın açılmasını, bu piyasanın canlanmasını istiyoruz. Çiftçinin şu anda e, malını satıp gübre alacak, mazot alacak e, şeyi kalmadı. Yani biz bunları hayvanlara yediriyoruz. Artık yem fiyatları da yükseldi. Hayvancılık da işin içinden çıkmıyor. Yeme katkı yapıyoruz. Maliyetleri düşürmek için yani öyle şey yola başvurduk. Arazide çok malımız kaldı. Ee, Suluova Türkiye'nin en önemli üretim yerlerinden bir tanesi soğancılıkta. Ama e, biz artık yenildik şeye. Maliyetlere biz yenildik.
E, ilaç fiyatları, gübre fiyatları, e, işçi maliyetleri, çuval maliyetleri, şu çuval bir buçuk lirayı buldu. Boş çuvalı. Biz işin içinden çıkamıyoruz artık. Yani ben bu sene iki yüz dönüm soğan ektim ama gelecek sene hiç ekemeyeceğim. Maliyetlerden dolayı ekemeyeceğim. Bugün gübre fiyatları, ben geçen sene yüz seksen aldığım gübre bugün beş yüz beş yüz elli bin liraları gördü. E, üç katına çıktı. İlaç fiyatları iki katı, üç katına çıktı. E, mazot böyle oldu. E, bunların yanında şimdi gelecek sene işçi maliyetleri de artacak. E, biz geç, bir dahaki seneye bunu üretip de kaç paraya vereceğiz ki para kazanacağız? Evet, hayvanlara yediriyoruz. İşte gitmiyor, satın tarlada kaldı zaten. E, hayvanlara da yediriyoruz ki yem maliyetleri var. Onu da biraz aşağı çekmek için öyle baş, yola başvurduk. Depolarımızda almayan soğanlar arazide böyle yığıyoruz. Ee, buradan seçip ihtiyaç sahiplerine gönderiyoruz. Ee, dökülen soğanların hali görüyorsunuz. Biz devletimizden bir an önce bu işe el atılmasını, ihracatın açılmasını istiyoruz. Bundan üç sene önce, dört sene önce depolarımızı basıyorlardı. Bugün devlet bize sahip çıkmıyor. Bugün nerede depolarımızı basan insanlar bugün piyasada yoklar. Çok zor durumdayız. Ee, bir an önce devletimizden bu işe el atılmasını, ihracatın açılması, çiftçinin artık bir rahat bir nefes almasını bekliyoruz.